Benim ablam gururunu bu şekilde kıran birinin yüzüne bile bakmazdı. Ya ne oldu da değişti? Neden böyle yapıyorsun sen?
Ya çünkü onu seviyorum.
Asla pişman olmayacaksınız. Hatta yarın da Allah'ın
Sahipsizler 26. bölümünde ne olacaktı? Devran Azize'ye evlenme teklifi edecekti ve Azize Devran'ın evlenme teklifini kabul edecekti. Bunu öğrenen Meryem Devran'a ne yapacaktı? Devran ve Azize'yi sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Cemo ve Melis artık ilerideki bölümlerde aşklarını birbirlerine itiraf edeceklerdi. Ve Melis ve Cemo sevgili olacaklardı. Yusuf Zeliha'dan ayrılmıştı. Zeliha ise Yusuf'u çok kıskanacaktı. Yusuf ise Zeliha'yı artık affetmeyecekti. Zeliha çok ağlayıp çok üzülecekti. Devran ve Azize aşklarını birbirlerine itiraf etmişlerdi. Devran ve Azize artık çok mutlu olacaklardı. Devran ve Azize'yi sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.